Nuh'un gemisi oldum. Gün geldi Minerva'nın baykuşu. Şuhu deryalardan geçtim. Sana gelmekti umudum. Sonundaki ışığı mı sevdim? Sana mahkûm olmayı mı? Bilmiyorum. Yedi uyuyanların ortancasıyım. Sahipsiz bir makber gibi. Kaç felek geçti üzerimden. Evvelin ve ahirinden. Bilmiyorum. Yarına o mu gelir, ışık mı? Nereye doğrudur yol? Hep uykudaydık. Menzilden mi düştük? Bilmiyorum. Çığlık çığlık kâinat. Zifiri bir Jîyanus. Duyan var mı sesimizi? Yakın mı felah? İnan artık ey insan. Bilmiyorum.